Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi arkadaşlar Literym Metin iki oynuyoruz. Sağ sol üstte yazdığı gibi. E, e, arkadaşlar bir tane şaman yeni çar açtım. Tabi size böyle vermeyecek. Ben takas yaptım arkadaşlar. E, Rixos Metin ikide e, full çarım vardı. O, orada verdim. Burada aldım ve hiçbir problem çıkmadı. Takasım başarıyla gerçekleşti arkadaşlar. E, şimdi burada video çekmeye karar verdim. E, şimdi arkadaşlar her şeyim tam benim. Ama elim için sav taşı falan lazım bana. Ben de dedim arkadaşlarla birlikte bir e, adaya gidelim. Bakalım yani öğrenelim buraları. Taş nereden çıkıyor onları falan öğrenelim. Onu istedim. Açtım videoyu arkadaşlar. E, bakalım. E, iyi ki full çar aldık. E, çünkü çok uzun sürüyordu arkadaşlar ve benim canım sıkılıyordu gerçekten. Rixos Metin iki oynayanlar bilir arkadaşlar. Gerçekten zor yani. Zor bir server. Aşırı zor değil ama zor arkadaşlar. Yani iki tane yapması eziyet gibi. Ee, Rixos'a başlayabilirsiniz, öneririm. Ee, şu anda Rixos'ta alıyor. Adam var yani, dört beş kişi var. Ee, mesela Rixos düzersiniz. Ee, başka seviye falan takaslayabilirsiniz. Ee, şöyle level N P C var kardeşim benim.
Tabii beni böyle görünce karşısında parıl parıl, sen bir kıskan, bir dibin düş.
Şimdi arkadaşlar e, şu boşları bir atalım yerlere.
Gel.
Abi videodayım, videodayım bu arada. Ee, arkadaşlar yanımda kuzenim var. O da online Metin iki ile takasladı kendi Rixos çarını.
La.
Ee, işte o da Literym oynayacak.
Gireyim mi litera?
Gir gir. Ee, şimdi arkadaşlar. Ee, dur şimdi şu kardeşime göstereyim. Gel market. Şu kardeşim markete gelsin arkadaşlar. Şeyi göstereyim. Ee, sonra gidelim. Ee, ne, yardım etmeyi seviyorum.
Kanka
Efendim kanka.
şaman sağlam mı?
Şaman ya, güzel kanka.
Ben pro oynayacağım mı?
Kanka kanka. Ha, aşağı yer buga girdi herhalde arkadaşlar.
Tabii dinleyeceğim tatlım.
Ha tamam, skill'leri işe yarıyor.
Şahane bir laf soktu. Ay, içimde ukde kalır yani, anlatmam lazım ama önce sen tatlım dinle.
Burası. Ya bir şey yazamıyorum ki arkadaşlar ya.
Niye?
Bekle şuradan bir ışınlanmam lazım. Ee, evet şimdi arkadaşlar. Ee, durun şimdi şu kardeşe sağ taş nereden çıktı?
Kanka.
Evet efendim.
Taş katakomptan çıkıyor. Onu söyleyeyim mi?
Ee, nerede, nasıl gidiyoruz kata?
Kanka onun özel bir map'i vardı önceden de. Tam şu an map'i bilmiyorum. Ama katadan çıkıyor.
Kata.
Nereden gidildiğini soruyorum.
Öyle yazdım.
Hı hı.
Arkadaşlar. Oha, adama kata nereden çıkıyor diye mesaj attım arkadaşlar, beni engelledi. Canı sağ olsun, hiç fark etmez. Allah, arkadaki karı çok bağırıyor. Bekleyin arkadaşlar, ben şunu kapatayım da. Geldim arkadaşlar, az önce gelen sesten dolayı özür dilerim. Şimdi oynayalım bakalım. Masamı ayarlayayım ben. Evet tamamdır arkadaşlar, şu an ayarladım. Şöyle. Şimdi Katarina Literi tavşanından neler oluyor? Su taşı paketi, ölümcül kemer, bilezik, isimimizi falan. Kızıl ejderha varmış. Araba yeni kızıl haritamda ölmeye gidiyorsunuz. Ölmeye gidiyorsun dedi arkadaşlar. Biz ölecekmişiz. Ya şaka yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, bu arada isterseniz Wolf Team videoları da çekeceğiz. Gerçekten Wolf Team'i iyi oynuyoruz yani. Böyle velet gibi oynamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten önceden iyi klanlarda bulunduk ikimiz de.
Ben şu an online'da kanka neredeyse set dizdim ya, çok güzel.
Hadi.
Ha. Savaşçı suraydım ya ben.
Hı hı.
Savaşçıya geçeceğim. İtemlerin hepsini aldım.
Arkadaşlar online Metin iki videosu çekerdim ama sevmedim, beğenmedim, o yüzden çekmeyeceğim. Kızıl ejderha, aa artı, aa taş ejderhadan çıkıyormuş.
Hadi be. Onlar birebir taştır.
Vallahi.
Kritikli.
Ninja savunma art dokuz. Şey de çıkıyor yanında, sura kritik de çıkıyor. Ha, hem kritik taşının şeyi çıkıyor hem de e, ninja savunma falan da çıkıyor.
Hadi işte. Onlar birebir. İyi bakalım. Ben gelirim biraz daha sonra.
Kestik arkadaşlar.
Evet.
Birazcık ejderha keseceğim arkadaşlar. E, şey, şey çıkması için. El zaten e, arkadaşlar edit alıyorsunuz. Sadece taş ekliyorsunuz. Bir de dönüştürüyorsunuz. Evet, e, birazdan cinsiyet değiştireceğim. Çünkü Sura'nın kızı daha güzel. Ay Şaman'ın kızı daha güzel bence. Keselim şöyle.
Hop, iki ejder de öldü herhalde. Evet. Açalım bunların hepsini. Taşlar yeteri kadar olursa bir de adaya gideceğim arkadaşlar. Zırhım fullmüş. Şimdi art bu silah kritik var arkadaşlar. Kritik büyü. Tamam bu. Tamam. Hop, e, sağlık var arkadaşlar. Silah. Bu da var arkadaşlar. Zırh için bu. Silah lazım bize sadece bildiğiniz üzere. Şöyle taşları bir şurada toplayayım. Bana yarayacakları şu anlık. Bu yarar. Hayır yaramaz o, pardon. Beni kesmeye niye çalışıyorsun anlamadım adamım ama. Birazdan dizersem sana güzel bir geçiririm.
Ben de geçireceğim.
Salak ya. Arkadaşlar pet için ee, Expitemi kasacağım. Ya al işte kardeşim, uğraşma bak ya. V S uğraşmak istemiyorum. Git buradan. Git lan git. Ölecek şimdi amına koyayım. Öldük beyler. Ya oğlum ya. Ne istiyorlar anlamıyorum ki arkadaşlar. İlla kendilerini full dizinci kestirecekler. Ben bunların e, çok gıcık olduklarıma şeyi alıyorum. Ya ananı siktim şimdi, bekle. Arkadaş kişiye bir atayım ben bu çocuğa. Atılmıyor ki amına koyayım. Orospu çocuğu.
Başka bayrak mı?
Hmm, amına
Olmaz o zaman onun başka bayrağı nasıl atacaksın arkadaş?
amına uçtum çocuğu. Geldi bizi kesiyor şerefsiz piç. Şöyle <clears throat> gördüğünüz üzere işlemler full. Her şeyim full. Birazdan da adaya gideceğim. Herhalde pet expitem için bar lazım oluyor. Ee, bar kasacağım biraz arkadaşlar. Server'a gelirseniz size de yardımcı olurum. Ee, bu aralar yani bu serverdayım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gelene yardım ederim. Gelen bir tane savaşçı olursa e, bunu verelim. E, bunu veririm. dört x gördüğünüz üzere full Ares. Onu vereceğim arkadaşlar gelen olursa. E, Wolf Team videosu isterseniz kuzenimle birlikte Wolf Team videosu çekeriz.
<coughs>
Hiç fark etmez yani. Her oyunu çekeriz arkadaşlar. Minecraft videoları zaten geliyor. Bu aralar bir Metin ikiye başladık. Yani önceden oynuyorduk zaten de Metin iki videosu çekmiyorduk.
Daha çok oynamaya başladım.
Evet, kuzenim dedi bana da Metin iki videoları çekelim diye.
Ben de tamam dedim. Dün akşam aslında videoları çekip bu yani siz, siz sizin izlemenizden beş saat önce falan e, bir tane video gelecekti. E, bununla ilgili ama geceleyin uykumuz geldi ve uyuduk yattık. <laughs> Oturacaktık aslında ama canım sıkıldı. Şimdi e, zırh bu da. Amına. Burak abi.
Ne?
Ya şey çıkmıyor ya.
Ne çıkmıyor?
Ş- e, lan amına koyayım dur bir ya. Herhalde çıkmış da ben şey yapıyorum. Şaman kritik yirmi ekstra bu amına koyayım. Bu da ekstra. Amına koyayım hepsi ayrı ekstra.
Ay ejderha ondan şey çıkmıyor ki.
Ne?
Normal taş çıkmaz ondan.
Çıkıyor. Var.
Bir kere çıkmıştır belki hani o da şey bilmiyorum. Ama çıkmıyor normalinde.
Domates zeytin mi?
Hayır.
Bekleyelim bakalım. Öf. Bu elli veriyor şaman için dostum, bana şey lazım ya. Şaman üç yüz elli veren lazım mı? Aha buldum. Evet bu. Aradığım taş buydu. Evet e, bunu da bulduk ve ninja savaşçı bu ve Sura kaldı. Sadece Sura. Sura'da varmış burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Şunu şuraya koyalım. Zaten elli dört x taşlarını çıkarıp bunları basacağım. Tamamdır arkadaşlar. Ee, gidelim köye hemen. Bu arada Burak abi baskın yedi. Uhu. Şu an baskın yedi.
Ne oldu ne oldu? Yok.
Ablam gelmedi mi?
Oğlum bir şey sorup gitti ama.
İşte baskın. <laughs> Sokacık baskınına.
Evet,
O da biraz ay e, en mavi bir biraz kasıyor beyler. O yüzden özür dilerim.
Bunların kasketim yok.
Kasketül.
<laughs>
E, tabii hep yardımcı zaten.
Yardımcı.
Başka bir şey değil ha. Yanlış anlamayın ha bak.
Yardımcı deyince <laughs> her şey.
Oğlum şimdi bana ne lazım? Nerede o amcık? Burak abi.
Ya
Şu taş çıkarma şeysi vardı ya, o yok lan burada.
bilmiyorum. Valla orayı fazla oynamadım ben.
Amına koyayım vallahi yok deme. Belanı sikerim.
Markette olması lazım arkadaşlar. Başka seviyelerde markete koyuyorlar hep de. Yok. Araba mührü. Evet arkadaşlar, böyle şeyler de var, size tanıtayım biraz server'a. Araba mührü. Gördüğünüz üzere arabayı biniyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Bu da oyun ilk açıldığından beri var bu özellik. Bayağı güzel. Ananı sikeyim, oyundan attı. Arkadaşlar şu kaydedebiliyorsunuz. Hesabınızı I D şifre olarak yazarsanız üstten de kaydet tuşuna bastığınızda aşağıda çanınız kaydediliyor. Hemen üstüne bir kere tıkladığınızda arkadaşlar direktmen çanınızı giriş yapıyor. Bu güzel bir şey yani, güzel bir sistem. Arabaya çok binince atıyormuş oyundan, onu da gördük yani. Şimdi indim ben arabadan arkadaşlar. Şimdi size hmm, Cesur kaplan mührünü göstereyim. Böyle bir kaplan. Şöyle zırhlı bir kaplan. Böyle güzel bir kaplan. Hızlı koşuyor mu? Yani iyi gibi. Çok da hızlı sayılmaz. İnelim bundan. Cesur ejder. Ejder, ejder. Bu ne lan? Ejdercik mührü. E, oğlum ejderha değil bu, dinozor. Vallahi dinozor.
Zor mu?
Ama çok hızlı gitmiyor ama a, gölgelendirme de bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gölgelendirme var. Bu tarafı dönünce bu tarafı geçiyor. Bu tarafı dönünce bu tarafı geçiyor. Bayağı güzel olmuş gerçekten server. Ee, yapanın eline sağlık. Şimdi yapan kişi elbette koymuştur bunu. Ama biz göremiyoruzdur. Yani nerede olduğunu bilmiyorum, bilmiyoruzdur. Bakayım yine iyice de dostu yok yani. Madenciye bir gideyim. Ha burada burada burada. Pardon arkadaşlar, görmemişim. Körüm ben. Şimdi çıkartalım şunun taşlarını hemen. Basalım. Şöyle hepsini birer birer basın arkadaşlar. Bastım. Zaten büyük ihtimal tüm basılanlar geçiyor. Bırak abi basıyor. Gece basılanların hepsi geçiyor mu?
Oğlum ben fazla oynamadım hani.
Ha.
Fazla bilmiyorum.
Şu an denediklerimin hepsini geçti arkadaşlar.
Pardon.
Şöyle gördüğünüz üzere. Artık fullüz. Şimdi full derken nasıl fullüz arkadaşlar? Ee, daha şey yapmadım diyecekler. V S'lik peti yapmadım. Onu birazdan yapacağım. Bir de arkadaşlara bir şey sormam lazım. V S'lik pet saldırıyor mu diye. Soralım.
Yazalım şöyle. Artı artı verir misin kardeşim? Artı taş diyor herhalde arkadaşlar ama veremem. Aha kesti lan. Şu adam güzel gibi itemler gerçekten bu kardeşimizin. Şunun yani. Ve bloklamış zaten. Arkadaşlar bu serverda iyi olanların, yani itemi güzel olanların sana zahmet diyor da yok veremeyeceğim yani. Hop. Şimdi şu adamı bir vurmak istiyorum gerçekten. Hoppala. Güzel vurduk da bu adam bizi keser herhalde ya. Kes. Peti de yok ama. Keser belki. Nereden bilir? Şaman taşı yok. Keseyim bari. Şaman taşı yoksa. Arkadaşlar her şeyin bir dönüşüm ama yani şaman güzel vuruyor mu vurmuyor mu? Böyle arada kaldım. Yani vuruyor vurmuyor gibi böyle bir garip vurmuyor. Vurmuyor adam yani daha çok vuruyor. Bir de şaman taşım yok dedi. Üstüne üstlük. Bizi savaş.
Adamın taşı yokmuş ama yine de iyi vuruyor.
Oo hem de nasıl?
Hangi karakter?
Sav.
Ha.
Arkadaşlar herhalde tam ama adam üşüttürüyor valla. Aa, tek tek diyalog da varmış. Gidelim bir diyalog yapalım. Server güzel. Ya geleceksiniz savaşın bence yani. Ark oyun oynayan arkadaş bana dedi ama hep tek tek diyor herhalde şey getirmemiz lazım. O zımbırtının Bako mu? Bako'ya mı gideceğiz? Heh, aynen bu herhalde.
Aho. Ba aho.
Bako.
Bayahto.
Gerçekten
Hayato.
herhalde tamamdır yani tek tek diyalog dediğine göre. Heh, aynen.
Geleyim mi server'a?
Gel gel.
Buldum.
Şöyle gördüğünüz üzere aldık biyoloğumuzdan.
Ben açtım.
Ben şamanım bildiğiniz üzere. Gel e, arkadaşlar videolarımda e, sıkılmayın diye Burak abime yardım edeceğim adada falan. E, konuşacağım zaten arkadan böyle hafif bir müzik sesi geliyordur size. E, o da yani videonu çok sıkıcı yapmaz, birazcık daha iyileştirir.
Vallahi ben ses duymuyorum. <laughs>
Hayır, e, montajda.
Ha.
Müzik mi ekleyeceğim?
Aha.
Yok.
Vay.
Oo.
Neler var? Ağustoslar var, rivayetler var.
Senin adın ne?
Crazy deli.
Ben de Crazy Çılgın yaptım. Lan zaten Crazy Çılgın ne ya?
<coughs> Aynen.
Crazy manyak yaptım ben.
Crazy sincap yap.
Yok.
<laughs>
Ya olmaz, onu yapamam.
Uçarsın be havada ne güzel. Aha geliyor bir tane şimdi sincap.
Crazy maymak. <laughs>
Manyak. Evet bekle.
Mavi bayrak.
Şu adam bekleyelim evet.
Tamam.
Abi adam içeri niye kaçıyor ya? Şu ölüyor mu ölmüyor mu denemem lazım acil arkadaşlar da. Bir ne? Düello bileyim.
Maymak yaptım ben.
Lan bir git.
Crazy maymak.
Helal.
<laughs> Hala gülesim geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şeyin etkisini gördüğünüz biyoloğun. Ee, biyolog yapmanızı her türlü öneririm. Ee, daha az canınız gidiyor da bu bana vurunca beni geri atıyor. Bir kalkanı çıkarayım takayım. Kapalı açtım. Hop hop bas bunları. Of kardeşim be, ne yaptın?
O server yüz on level mi başlıyor?
Aa, niye vurduklarını anladım arkadaşlar. Aynen aynen. Oğlum hepsinde şey var la. Büyük kritik yüzü, soğuk atış arttır kritik. Ay adam birebir elmiş zaten. Gördüğünüz üzere. üç T canlı veriyor. Beceri hasarına karşı koyma veriyor. Yani vurduğunuz beç daha az işliyor adama. Ee, beceri savunma yüzüğü de var adamın. Yani her şey tam arkadaşlar. Ee, şimdi biz e, şey yapalım. E, gidelim bir adaya. Ee, bir videoyu durdurmam gerek var. Ee, sorun çıktı. Hemen geleceğim arkadaşlar. Video çok uzun olmuş arkadaşlar gerçekten. Ee, o yüzden videoyu kapatmaya karar verdim. Başka videolar da gelecek. Ee, bye bye.